Selam sevgili dostlar. Yine bir çadır tanıtım videosuyla karşınızdayız. Bundan önce yayınlamış olduğum yine aynı Robo'nun 6 kişilik çadırını tanıtmıştık. Şimdi 12 kişiliğini tanıtacağız. Neden 12 kişilik? 6 kişiliğini kızıma kaptırdım. Daha doğrusu hediye ettim. Şimdi tekrar aldım 12 kişiliğini. Çünkü ondan çok memnundum. İyi ki de değiştirmişiz. İyi ki de ona hediye etmişim ki bu daha rahat oldu. Hem soba kurulum açısından. Zaten bugün de zaten çok kalabalık geldik. Bayramın son günü, bayramın ikinci günü gelmiştik şeye, kampa. Böyle burada bacanağımın arabası var. İşte 3 aile beraber geldik. O da kampçı. Araçüstü şeyiyle muhteşem bir sistem yaptırmış. Harika. Şimdi Robo'yu şöyle arasındaki değişiklikleri anlatacağım size. Bu çadırla daha önce tanıttığım çadırın arasında küçük bir iki değişiklik var ama gerçekten iyi yani değişiklikler. Sürekli yorumlara bakıyorum işte devamlı işte yağmur alıyor mu? Biz hep bunu sorduk Robo'ya. İşte bunu alırken ben de sordum. Yağmur geçirir mi, geçirmez mi? Çünkü birçok videolar izledim YouTube'da. Daha pahalı çadırların sabahına yağmurları göl gibi olduğu şeyinde. Biz şimdi kampı sonlandırdık. Bugün ikinci gün akşamı. Dünden beri sürekli sağanak yağışa maruz kaldık. Aslında biz bir gece daha kalacaktık. O yüzden baktık sağanak yağış sürekli artık dışarı çıkmamıza bile engel olmaya başladı iyiceden iyice. Bugün toparlandık. Gitmeden önce de size dedim ki bir tanıtayım. Hem bir de Robo'dan güç istasyonu almıştım. Onu da yorumlarda 3 saat televizyonu çalıştırır diye yazmışlar. Ben 3 tane film izledim. Aşağı yukarı 5 saat 45 dakika çalıştı. Çok da iyi performans gösterdi. Hocam, kameramanım meşhur Adnan hocam. Şimdi burada şöyle gelelim hocam. Şunlar da şu hani yattığınız yerde yıldızları seyrediyorsunuz falan ya. Bunlardan diğer tarafta da var. En önemlisi arkadaşlar şu çadırın bu bölgesi, yani devamlı buraya işte farklı aparatlar alıyoruz yanmasın falan diye. Ben dünden beri aşağı yukarı kaç saattir soba yakıyorum. Görüyorsunuz, biraz yaklaşır mısın hocam? Hiçbir şey olmamış. Hiçbir şey olmamış. Çevresinde en ufak bir eritme yok. Yalnız bir hata yaptım. Yalnız bir hata yaptım. Bunu dikkatli sarmadım. Gördüğünüz gibi ben şuradan derdim. Buradan sıcağa maruz kaldı, delindi. Şimdi değişiklikler ne diyelim değişiklikler? Yüksekliği, kumaş aynı kumaş. Aynı sağlam böyle kalın güzel bir kumaş. Yükseklik bu daha yüksek. Zaten genişliği de 4 metreye 3 metre. Yayla gibi yer. Hocam gel istersen içeriye. Gel istersen.
Böyle daha öncekinde 6 kişilik o çadırda, Robo'nun diğer aldığım çadırda mesela da alçaktı. Şuralarda şey yoktu. Böyle cepler koymuşlar buraya 12 kişilikte. Çok güzel. En önemlisi de mesela ben onda çok acemilik çekmiştim 6 kişilikte. Bu şu ana direklerin cırtları bant gibiydi. Bunları bütün yapmışlar. Çok iyi düşünmüşler. Yani yere serdiğiniz zaman şişirdiğinizde ya içine gireyim, işte içinden destekleyeyim, düzelteyim falan hiç şey etmenize gerek yok. Direkt şişiriyorsunuz. Tıkır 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 böyle beton atmış gibi aynı bu şekilde oluyor. Çok güzel, ben çok beğendim. İlk defa aylar önce aldım. Paketinden hiç açmamıştım. Fırsat olmadı. Bu sobada yani şuraları eritir mi diye çok şey yaptım. Çok ısındı buralar akşam. Allah'tan hiçbir şey olmadı. Sobadan doğru böyle iki tane koruma aldım yine de. Ama bu sobadan kullananlar muhakkak bir kare böyle bir etrafı hafif ikişer santim şey kapalı olan bildiğiniz hani baklava tepsileri olur ya, ona benzer bir şey yaptırsınlar veya alsınlar. Sobayı onun içine oturttursunlar. Çünkü külü bilmem nesi önüne dökülüyor. Haliyle halılarınıza falan bulaşmış oluyor, pisliyor. O yönden çadırın başka özellikleri işte dediğim gibi bu ana kelepçeler çok iyi, ana şeyler çok iyi. Direkler kalınlaşmış. Öncekinden 6 kişilikten daha bir şey olarak çap olarak genişlemiş. Zaten Robo'nun yani gerçekten müşteri dostu. Adamlara helal olsun. Aynı çadırı yani 15 bin lira daha fazla olan bir çadırı kampta yan yanaydık. O 15 bin lira benden fazlaya almış. Ben 23 bin liraya aldım. O daha fazlaya almış. Farklı bir marka. Kumaş da aynı. Her şey aynı. Tamamıyla aynı yani. Değişen bir şey yok. O yüzden Robo'ya bizim gibi çok varlıklı olmayan insanlara bu çok güzel bir fırsattır. İki tane kapısı var. Bir bu kapı, ana kapı bu aslında. Ben ana kapı tamamen açılıyor. Ben o tarafı rüzgarla maruz kalmayayım diye bu kapıdan giriş yaptım. Başka da Robo'nun güç istasyonu 39.000 mAh güç istasyonunu aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle hocam yakından çekelim. Burada bir sürü işte telefonlarınızı şarj etmek için USB girişleri var. İşte burada farklı soketler var. Şurada el feneri var. Işığı var. Burada da 220 girişi var. Bu gördüğünüz 82 ekran. Televizyon hem monitör hem Smart TV.
Onu 5 saat 45 dakika çalıştırdı arkadaşlar. Film izledim. Üçüncü filmin sonunda stop etti. Enerjiyi kesti. Başka da diyebileceğim, söyleyebileceğim pek aklıma gelen bir şey yok. Fermuarlar çok güzel. Her zamanki gibi Robo'nun o şeyleri, fermuar kaliteleri çok iyi. Kumaşlar çok sağlam, kalın. Vallahi ben çok memnun kaldım. Ayrıca bir detaya daha şey yapayım. Şimdi akşam bu normal çakmaklıktan otomatik hava basan malzemeyle hava bastık. Ya 15 dakika hava bastık. Nerede kaçırıyor mudur, ne ediyordur? Bir türlü yarıdan öteye geçemedik. Şu gördüğünüz Robo'nun kendi pompasını en sonunda taktık. Yani şöyle söyleyeyim, dakikalar içerisinde hemen bu hale geldi. O yüzden şiddetle tavsiye ediyorum. Kimse o motorlu bilmem ne hava basmak şeyini almasına gerek yok. Şu pompa harika bir şey. Tısır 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 hemen 2-3 dakika içinde ayağa kaldırıyor. Bu tarafta gelelim yağmur meselesine. Dediğim gibi, biraz önce de dediğim gibi arkadaşlar, dünden beri sürekli yağmur yağıyor. Yani hem de öyle böyle bir yağmurlara maruz kalmadık. Yine de hiçbir yerine en ufak bir yağmur almadı. En ufak bir şey. Sadece işte dün gece 0 dereceydi gece. 0 dereceye çıktı. Neredeyse kara dönüşecekti yani yağmur. İçeride böyle haliyle sobanın sıcaklığı, dışarının soğukluğu, içeride terleme oluştu. Onu da kuru bezle sildik şeylerinde. Başka da herhangi bir şey yok. Başka da hiçbir sıkıntısı yok. O kadar rüzgara şey diyoruz. Şuraların bu sabitleme şeyleri, kayışları falan çok sağlam. Artı Robo'nun daha önceki çadırımda da aynı bu şey metalleri vardı. Aynı ebatta. Bunlar çok sağlam. Yani 1 kiloluk çekiçle vuruyorum. O bile yani ne bileyim taşa geliyor falan, zor eğiliyor. Çok sağlam malzemeden yapmışlar. Robo'ya teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Vallahi hem bu paraya böyle bir çadır satıyorlar. Yani bir sürü insanın duasını da alırlar. Çünkü bu paraya imkanı yok böyle bir çadır almalarının. Bütün dostlara selam söylüyorum buradan. Tekrar iyi bayramlar diliyorum. Biz artık çadırımızı toplayacağız. En son bir yemeğimizi yiyeceğiz. Balık tuttuk. Çok güzel balık tuttuk. Balıklarımızı turna tuttuk. Balıklarımız orada. Başka hocam bir şey eklememiz gereken?
Vallahi diyecek bir şey kalmadı. <laughs> Bütün geniş teferruatıyla gerçekten ben bile buna müşteri oldum. İnşallah en kısa zamanda almayı düşünüyorum yani. Ne diyeyim başka?
İnşallah hocam. Kesinlikle tavsiye ederim. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.